Panoramanews Haber Portalı'nın YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Türk vatandaşı, çifte vatandaş veya mavi kartlı insanımız yaşadığı ülkelerdeki kendilerine ait yabancı plakalı araçlarını Türkiye'ye götürüp yirmi dört ay kalma imkanına sahipler araçlarıyla birlikte. Ancak bunun için bu girişten, ilk girişten itibaren geriye doğru yüz seksen beş gün yurt dışında ikamet etme şartları var. Şayet yeniden bir yirmi dört ay almak istiyorlarsa yurt dışına, yani Türkiye'den çıkmaları, gümrük bölgesini terk etmeleri, tekrar hem kendileri hem araç yüz seksen beş gün yurt dışında bulunup ondan sonra girmeleri halinde bir yirmi dört ay daha imkan veriliyordu bu vatandaşlarımıza. Bu konudaki mevzuat hükümleri ve Gümrükler Genel Müdürlüğü, tabii ki Ticaret Bakanlığı bünyesinde çok sert kurallarla uygulanıyor bu verilen imkanlar. Lakin zaman içerisinde dünyadaki gelişmeler, özellikle on bir Mart iki bin yirmi tarihinde Dünya Sağlık Örgütü'nün dünyada görünen koronavirüs sebebiyle pandemi ilan etmesi, yani salgın hastalık ilan etmesi bu koronavirüsü, ülkelerin kendilerini korumasını ve vaka sayılarını azaltmak amacıyla bazı tedbirler almasına sebebiyet verdi. Bu sebeple tedbirlerin içerisinde de seyahat kısıtlamaları vardı. Tabii ki bu yirmi dört aydan faydalanıp Türkiye'ye giden insanlarımız tekrar yurt dışına çıkma imkanları olmadı. Yani yüz seksen beş gün tekrar kalıp tekrar gelme imkanı yok. Çünkü bazı ülkeler tamamen sınırlarını kapattı. Bazı ülkeler çok kısıtlı ve zorlayıcı tedbirler aldılar. Bunu gören devletimiz on dört Ekim iki bin yirmi tarihinden önce girenler, yani Türkiye'de bulunanlar, ancak pandeminin ilan edildiği on bir Mart iki bin yirmiden geriye doğru bir yıl içerisinde yüz seksen beş gün, yani on bir Mart iki bin on dokuz ile on bir Mart iki bin yirmi arasında yurt dışında yüz seksen beş gün ikamet edip Türkiye'ye gidip orada bulunduklarında on dört Ekim iki bin yirmiden önce de oradalarsa, yani Türkiye'delerse, bunlar otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar yurt dışına çıkıp sadece on beş gün kalmaları ve geri dönmeleri halinde kendilerinden bu yüz seksen beş gün kuralı aranmadan yeniden bir yirmi dört ay verilme imkanı vardı. Ancak bu imkandan faydalanabilmek için hem bu on beş gün yurt dışına çıkma, tekrar girme ve başvuru için otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi son tarihti. Tabii bundan sonra iki bin yirmi iki yılına girince bu tarih uzatılmadı. Yani bu başvuru süresi Cumhurbaşkanlığınca uzatılmadı. Dolayısıyla böyle bir imkan kalmadı. Peki bize soruyorlar, diyorlar ki Şerif Bey, peki başka bir imkan yok mu? Yani kısıtlı da olsa başka bir imkanımız yok mu diyorlar. Elbette var.
İşte bazı gurbetçilerimizin faydalanabileceği bu pandemi dolayısıyla Gümrükler Genel Müdürlüğü'nün ve tabii ki Ticaret Bakanlığı'nın yumuşattığı bazı kurallar var. Bazı vatandaşlarımız için bu vatandaşlarımız bu şartları yerine getirdiklerinde otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihine kadar Türkiye'de tekrar giriş çıkış yapmalarına gerek kalmadan ama başvuru halinde araçlarıyla Türkiye'de kalma süresini uzatabiliyorlar. İşte bu videoda ben bunu anlatacağım bu vatandaşlarımıza bu imkandan faydalanmaları için. Elbette bazı vatandaşlarımızın yüz seksen beş gün kuralı aranmadan tekrar bu pandemi döneminde tekrar otuz bir Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar araçlarının süresini uzattırabiliyorlar. Buna dayanak ise mevzuatımızda Gümrükler Genel Müdürlüğü'nce yayınlanan bir seri nolu geçici ithal edilen kara taşıtlarına ilişkin gümrük genel tebliği. Bunun on yedinci maddesinde şöyle diyor: gurbetçi taşıt sahibi vatandaşlarımızdan herhangi bir gümrük idaresine süresi içinde yapılacak müracaatla kaza, yangın gibi beklenmeyen haller, herkesçe bilinen olağan dışı durumlar, hastalık ve tutukluluk gibi olayların taşıtın Türkiye'de kalma süresi içinde cereyan ettiğini, yani bu olaylar eğer o dönemde olmuşsa ve bunu resmi belgelerle ispatlaması halinde diyor ki yüz seksen beş gün kuralı aranmadan süre uzatım talebinde bulunabilirler. Tabii ki hasta olabilirsiniz. Orada hasta bulunduğunuzda gidip rapor alırsınız. Raporlarınızı da eğer, şimdi bahsedeceğim o şartlarda, eğer hastalığınızda bir istirahat, yani raporlu olduğunuz bir dönem seyahat edemez şeklinde bir raporunuz varsa Gümrük Müdürlüğü'ne başvurduğunuzda bu süre tabii ki o raporun uzatıldığı süreye kadar uzatılabiliyor. Ama benim bugünkü anlatacağım konu bu değil. Daha fazla imkana sahip olan vatandaşlarımız, hatta istirahat raporu olmasa bile. İşte tebliğin verdiği bu yetki, yani bu dayanağa dayanarak Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı Gümrükler Genel Müdürlüğü web sayfasında bir soru cevap kısmında bunun ayrıntılarını ve kolaylaştırılan, yumuşatılan şartları açıkladı. Ticaret Bakanlığı'nın internet sayfasında yayınlanan üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde de güncellenen birinci soru şeklinde görüyorsunuz. Geçici ithal edilen kara taşıtlarının süre uzatımına ilişkin yeni bir düzenleme var mı şeklindeki soruya verdiği cevapta ben anlaşılacak bir şekilde söyleyeyim. altmış beş yaşından büyük olan gurbetçimiz Türkiye'deki herhangi bir sağlık raporu ibraz etme zorunluluğu olmadan gümrük idaresine süre uzatım talebinde bulunması halinde taşıtın Türkiye'de kalma süresinin otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihine kadar uzatılmasını uygun görmüştür. Gördüğünüz gibi burada altmış beş yaşında Üzerinde iseniz ve Türkiye'de kalmışsanız ve taşıtın süresi bitmek üzere ise hiçbir rapor ibraz etmenize gerek yok. Yani on yedinci maddedeki bu rapor ibrazı işte onaylı olacak vesaire, bu da gerek kalmadan doğrudan Gümrük Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz, yetkili Gümrük Müdürlüğü'ne ve süre uzatım istiyorsunuz. Ama mutlaka talepte bulunmanız gerek. Bunun için şartları biraz sonra daha detaylı anlatacağım. Peki altmış beş yaşın altında olanlar için ne geçerli? Yine cevaba bakıyoruz. Eğer altmış beş yaşın altında ise kişi ve aracının da kalma süresi dolmak üzere ise kronik hastalığı bulunması halinde, yani bağışıklık baskılayıcı tedavi alanlar, tabii ki tedavisi de devam edenler, kanser hastaları, organ nakli, kemik iliği, kök hücre nakli yapılan hastalar, kronik akciğer hastaları, şeker hastaları, komplike hipertansiyon, dekompanse kalp yetmezliği, akut koroner sendrom geçiren hastalar, kronik karaciğer ve böbrek yetmezliği olan hastalar ve benzeri diyor. Bunlar, bu kronik hastalıkları bulunan gurbetçilerimiz bu hastalıklarına ve tedavilerine ilişkin rapor ibraz etmek zorunda olmakla birlikte on yedinci maddede düzenlenenin aksine sağlık raporlarında istirahat süresi bulunma şartı aranmaksızın. Bakın, raporu ibraz etmek zorunda bunlar ama bunun içerisinde istirahat bulunmak zorunda değil. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Acaba bu sayılan hastalıklar sınırlı sayılı mı? Sadece bu hastalıklar mı? Hayır. Orada bakın dikkat ederseniz ve benzeri diyor. Yani illaki bu hastalıklar değil, başka hastalık türleri de olabilir ama kronik hastalık olması veya tedavi ediliyor olması gerekiyor. Bunların rapor ibraz etmeleri halinde hiç istirahat da yoksa, yani istirahatlidir diye bir ibare geçmese bile bu raporlar geçerli oluyor. Ama dediğim gibi bunlar da başvuru yaparlarsa otuz bir Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar araçlarının kalma süresi uzatılıyor. Peki şöyle bir soru sorulabilir. Sadece burada işte verilen cevapta şartlar bu kadar sayılmış. Başka şartlar var mı? Evet var. Şimdi demin söylediğim gibi öncelikle başvuru yapmanız gerekir. Ama bu başvurunun ikinci şartı olarak aracın kalma süresi içerisinde, yani yirmi dört ayınızın yedi yüz otuz gününüzün dolmadan veya işte bir ay kalmıştır, o zaman başvurmanız gerekiyor. Dolmadan başvurursanız aracınızın kalma süresi otuz bir Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar uzatılabiliyor. Peki bu süreden sonra başvurursak, yani yirmi dört ay geçtikten sonra başvurursak ne olur? Yine kabul edilebilir. Fakat bu sefer Gümrük İdaresi'nin takdirinde. Gümrük Müdürlüğü bu başvurunuzu kabul ettiği takdirde sadece size Gümrük Kanunu'nun iki yüz kırk birinci maddesinde birinci fıkrası gereğince iki bin yirmi iki yılı için iki yüz otuz beş T L usulsüzlük para cezası keser ve bunu ödemeniz gerekir. Bunun dışında Gümrük Müdürlüğü tabii ki kabul ettiğinde süreyi uzatacaktır. Diğer bir şart ise bu raporlara, ibraz edilecek raporlara ilişkin raporların mutlaka ve mutlaka resmi kurumlardan alınmış olması gerek. Eğer resmi kurumdan alıp raporunuzu ibraz ettiyseniz hiçbir sorun yok. Ona göre eğer istirahat raporu olmasa bile yine geçerlidir. Çünkü hastalığa ve tedaviye ilişkin rapordur. Ancak özel hastaneden, kliniklerden veya özel doktordan bu raporu almışsanız o zaman bunu bulunduğunuz yerdeki, yani bağlı olunan Sağlık İl Müdürlüğü veya Sağlık Grup Başkanlığı'na onaylatmanız gerek. Onaylatmadan raporu ibraz ederseniz bu raporlar geçerli değildir. Yani özel sektörden alınan, özel klinik, hastane veya özel doktordan alınan raporlar geçerli değil, onaylanmadıkça resmi kurumlar tarafından, demin söylediğim Sağlık İl Müdürlüğü ve Sağlık Grup Başkanlıklarına onları onaylatabilirsiniz. Bu şekilde ibraz etmeniz halinde otuz bir Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar aracınızın süresi uzatılacaktır. Ben bu vatandaşlarımıza, yani demin saydığım şartlara uyan vatandaşlarımızın hemen başvurularını yapmalarını tavsiye ederim. Tabii ki bu süre içerisinde, yani Ocak'ta, Şubat'ta veya Mart'ta süresi dolacak veya Nisan'da dolacaklar için söylüyorum. Tabii ki eğer Temmuz ayında süresi doluyorsa başvurusunun bir anlamı kalmayacak. Fakat şunu söyleyeyim, pandemi sürecinde her şey değişebiliyor. İşte pandeminin gelişmesi, vaka sayılarının artması, insidens oranlarının artması, düşmesi, buna göre yeni varyantların çıkması, işte buna göre Gümrükler Genel Müdürlüğü fleksibl, yani esnek davranabiliyor. Onun için yeni yeni kurallar koyabiliyor. Bunu takip etmek gerek. Eğer ücretsiz bilgi almak istiyorsanız ve günlük sağlıklı bilgiler almak istiyorsanız size en yakın gümrük müdürlüklerine başvurun, bilgi alın. Aynı zamanda Gümrükler Genel Müdürlüğü'nü veya Ticaret Bakanlığı'nda arayıp güncel sağlıklı bilgileri bu konularda yeni pandemi tedbirlerine istinaden süre uzatıldı mı uzatılmadı mı öğrenebilirsiniz. Şartlar açısından da bunu yapabilirsiniz. Ben eğer pandemideki gelişmeye göre eğer daha kötüye giderse Gümrük Müdürlüğü'nün bu süreyi uzatacağını düşünüyorum. Ancak şu anlık öyle bir şey yok. Sadece otuz bir Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar uzatma söz konusu. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Bazı vatandaşlarımızı, Türkiye'de bulunan vatandaşlarımızı bilgilendirmeye çalıştık. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini de açarak yeni videolarımızdan anlık haberdar olmanızı tavsiye ederim. Panoramanews haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberdik. Türk hukuku ile ilgili başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.